Küçük Kıyamet bin beş yüz dokuz İstanbul Depremi. Marmara'da altı metrelik tsunami'ye neden olan şehir nüfusunun yüzde onunun öldüğü son bin yılın en büyük depremi. Kentte on Eylül bin beş yüz dokuz günü gece saat sıfır dörtte meydana gelen deprem İstanbul için çok yıkıcı oldu. Kıyameti Suğra yani Küçük Kıyamet olarak adlandırılan depremden sonra padişah Edirne'ye gitti. İnsanlar ne olduğunu anlayamadan bütün şehir harap oldu. bin beş yüz dokuz İstanbul depremi bin yılından sonraki dönemde Doğu Akdeniz'de meydana gelen en büyük deprem olarak nitelendirildi. Bolu'dan Edirne'ye kadar kendini hissettiren depremde şehir halkının yaklaşık yüzde onu deprem sonucu ya öldü ya da yaralandı. Deprem en büyük hasarı camilere verdi. yüz dokuz cami tamamen yıkılırken ayakta kalanların da tümünün minaresi tahrip oldu. bin yetmiş ev yıkıldı, surlar zarar gördü. Burçlardan kırk dokuzu yıkıldı ya da ağır hasar gördü. Ayasofya Camii'nin ise fetihten sonra yapılan minaresi yıkıldı. İkinci Bayezid'in Topkapı Sarayı'ndaki yatak odası da depremden çöktü. Ancak padişah birkaç saat önce odadan ayrıldığı için zarar görmedi. Maddi hasar ve can kaybının yüksekliği nedeniyle Kıyameti Suğra yani Küçük Kıyamet olarak adlandırıldı. Bugünkü araştırmalar ışığında depremin Marmara Denizi'nde olduğu söylenebilir. Kırım, Mısır ve Viyana'dan da hissedilmiş olması büyüklüğü konusunda fikir veriyor. Artçılar kırk beş gün sürdü ve İstanbul dışında Gelibolu, Edirne, Bursa, İzmit, Bolu ve Çorum'da yıkıma neden oldu. Tarihçiler deprem sonrası özellikle Bursa ve İzmit'in şantiye alanına döndüğünü kaydetmiş. Tarihçi Solakzade'nin aktardığına göre İstanbul en fazla etkilenen yerleşim yeri oldu. bin yetmiş ev, yüz dokuz cami ve mescit tamamen çöktü. dört bin ila beş bin insan can verdi. Edirne Kapı ile Yedikule arasındaki surlar yerle bir oldu. Topkapı Sarayı'nın deniz tarafındaki duvarlar yıkıldı ve haremin tavanı çöktü. Su yolları yıkıldığı için birçok semti su bastı. Fatih ve Bayezid camileri büyük zarar gördü. İstanbul'un birçok depremi zarar görmeden atlatan en sağlam yapılarından Galata Kulesi'nde çatlaklar oluştu. Bu deprem hakkında yazılı kaynaklar dışında bilgilere iki bin dörtte başlayan Marmaray kazılarındaki Yenikapı'da keşfedilen buluntular da veri ekledi. Kazılar sonucu Bayrampaşa Vadisi boyunca tsunami nedeniyle deniz baskını yaşandığı anlaşıldı.
Yakın dönem bilgileri ışığında dalgaların altı metreyi bulması nedeniyle küçük kıyametin büyüklüğünün sekiz civarında olabileceği düşünülüyor. Küçük kıyamet deprem vergisinin ilk örneğinin uygulamasına da neden oldu. Sultan Bayezid, artçıların sona ermesinden sonra Topkapı Sarayı'na döndü ve ilk iş olarak depremin verdiği zararın onarılması işine girişilmesini emretti. Ancak giderlerin karşılanması sorunu vardı. Böylece hane başına yirmi iki akçe ek vergi konmasına ve her yirmi haneden bir kişinin inşaatlarda çalıştırılmak üzere devlet hizmetine alınmasına karar verdi. İmar seferberliği bin beş yüz onda başladı ve İstanbul iki ay gibi kısa bir sürede onarıldı.